Edinilen bilgiye göre on bir Eylül tarihinde Merkez Yenişehir ilçesi Menteş mahallesinde bir sitede yaşayan E A, kapıcı dairesindeki evinin kapısına defol, Kürt, Alevi ölüm şeklinde yazı yazılıp işaret konulduğu iddiasıyla polise başvurdu. Sosyal medyada da yayınlanan olay büyük tepki çekerken bazı basın yayın organlarında da haber oldu. Mersin Emniyet Müdürlüğü'nce olayla ilgili yürütülen soruşturma ve yapılan araştırma neticesinde olayı gerçekleştiren kişinin ikamet sahibinin kendisi olduğu belirlendi. Gözaltına alınan şahsın emniyetteki ifadesinde kaçak olarak yurt dışına çıkmayı planladığını, bu şekilde iltica talebinin kabul olacağını düşündüğünü, bundan dolayı yazıyı kendisinin yazdığı, akabinde ihbarda bulunduğunu itiraf ettiği öğrenildi. İşlemlerinin ardından halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla adliyeye sevk edilen şüpheli tutuklandı.